Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, enflasyon bir ülkede fiyatların genel seviyesinde meydana gelen değişmeyi ölçmek için kullanılan bir göstergedir. Enflasyon oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre fiyatların ne kadar yükseldiğini gösterir. Ve ülkede memur ve emekli maaşları mevcut olan enflasyona göre yapılır. Şimdi ülkemizde enflasyon TÜİK'e göre %64 olarak açıklandı. Peki biz buna inanabilir miyiz? Zamlara, hayat pahalılığına baktığımızda TÜİK'in enflasyon rakamı doğrudur diyebiliyor musunuz? Ayçiçek yağına %125, doğalgaza %152, elektriğe %96, süte %152, ekmeğe %166, şekere %285, kuru soğana bile %304 zam gelen bir ülkede enflasyon nasıl %64 olabilir? Bu arada yiğit muhtaç olmuş kuru soğana türküsünü yaşatıyorsunuz millete. Çünkü yapılan zamlarla o bile zengin yiyeceği olmaya başladı ve millet gerçekten kuru soğana muhtaç oldu sayenizde. Enflasyonun %64'ün çok çok üstünde olduğunu aslında siz de biliyorsunuz. Öyle ki vergilere, harçlara bile %122 oranında zam yapıyorsunuz. Bağımsız bir kuruluş olan ENAG yıllık enflasyonu %137,5 olarak açıkladı. Şimdi TÜİK'e bakıyorum %64, ENAG %137,5 diyor. Aradaki fark 73 puan. Ve TÜİK'in eski başkanı diyor ki verilere artık ben bile inanmıyorum, güvenmiyorum. Şimdi kendi kurumunda olan kişilerin bile inanmadığı verilere, sonuçlara biz nasıl inanalım soruyorum size. Daha geçen ay %85 olan enflasyon nasıl indi? Peynirin fiyatı inmedi. Etin, sütün, pirincin fiyatı inmedi. Fakirin tek yiyeceği olan yumurtanın bile fiyatı inmedi. Pazarlar, marketler ateş pahası ama enflasyon size göre indi, öyle mi? TÜİK, bak ben size anlatayım nasıl indirildiğini. TÜİK resmen emeklinin hakkını vermemek için talimatla rakam belirledi. Ve tek kişilik hükümet çıktı, memura emekliye %30 zam veriyorum dedi. Buna da başta Sarı Sendika olmak üzere iktidar vekilleri böyle alkış tuttu. Bu Türkiye'nin utanç vesikasıdır, utanç.
Ama baktım memurda, işçide, emeklide ne alkış tutan var ne halay çeken. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamına bu ülkede yaşayan, bu topraklardaki kimse inanmıyor. ENAG ne diyor? TÜİK ne diyor? İstanbul Ticaret Odası ne diyor? Aslında rakamlara filan bakmaya gerek yok. Sokağa çıkın, esnafa, emekliye, memura, işçiye sorun. Onlar zaten her şeyi anlatacak size. Ama baktım şimdi sizde öyle bir şey yok, öyle bir derdiniz de yok. Sıcak yataklarınızda yatıyorsunuz, koltuklarınızda oturuyorsunuz, ekmek elden su gölden yaşıyorsunuz. Emekli ne çekiyor, nasıl yaşıyor umrunuzda bile değil. Gözleri ışıldayan bir bakanımız var, Nebati, televizyonlara çıkmış, sallıyor da sallıyor. Yok memura ve emekliye verilen zam iyiymiş de, enflasyonun yükselme trendini kırmışmış da, ekonomideki bütün veriler iyiye gidiyormuşmuş da, mişmiş de mışmış. Kendi söylediklerine kendi inanmıyor, biz mi inanalım? Siz aslında enflasyonun belini kıracağız deyip de emeklinin belini kırdınız bu ülkede. 3 milyon 650 bin memura ve 13 milyon 900 bin emekliye sadece %30, öyle mi? Bakın milletin emeklisi ülke ülke gezip tatil yapıyor. Bizim emekliler market market gezip ucuz ürün arıyor. Soran olursa da Avrupa bizi kıskanıyor, öyle mi? Enflasyon iş, vergiye, harca, zamma gelince üfe, iş memura, işçiye ve emekliye gelince tüfe, iş paylaşıma, bölüşüme gelince küfe. İtibar itibar deyip duruyorsunuz ya. Bakın itibar saraylarda oturmakla değil, halkın insanca yaşamasıyla olur. Emekliye %30 diye müjde verip de yandaşlarına üçer beşer maaş bağlayanları memurlar ve emekliler %100'le sandığa gömecek. Bugün emekliye, memura reva görülen bu zam utanç zammıdır. En düşük emekli maaşı 5500 lira. Oradan İbrahim Bey gülümsüyor. 5500 lirayla siz geçinebilir misiniz soruyorum. Kiraların bile 5000 liradan başladığı bir ülkede bu emekli 5500 lirayla nasıl geçinecek? Vicdanınıza sesleniyorum. Ama emekli vatandaşlarımız müsterih olun. En geç 5 ay sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidardayız. Ve iktidarımızda size söz veriyoruz. Andolsun ki en düşük emekli maaşı asgari ücret tutarında olacak. Hiç merak etmeyin. İşçiyi son yüzyılın en kötü durumuna düşüren, memurun satın alma gücünü yok eden, emekliyi açlığa mahkum eden AKP'yi vatandaş sandıkta silecek. Ve bu seçimde Cumhur İttifakı olarak alacağınız oy oranı emekliye reva gördü.